Bir para var ortada. Millete açıklayacaklar. Çok zor değil. Millete çıkıp açıklayacaksın. Değil mi? Şimdi abi bu Pınar, Serkan, Merkan bunlar alışveriş yaptığı zaman değil mi? Bunu açıklayacaklar. Bunlar açık. Öyle değil mi abi? Bunları açıklayacaklar. Serkan'ın parası mı var abi? Bunları açıklayacaklar. Bahadır diyecek ki ben koydum cebine Serkan'ın. Bu kadar basit abi.
Bahadır'ın kaç parası varmış peki?
Tam Bahadır'ın kaç parası varmış? Raşit yedi hepsini. Bunu açıklayacaklar bu kirli parayı.
Aa.
Nasıl, nasıl sinirlendiler ama abi. Bir sıkıştırdım. Nasıl sinirlendiler. Abi ördekleri çıkarttım ben dışarı.
Erkekleri mi?
Üç, üç tane çıkarttım. Nerede onlar? Bak ileride geziyorlar.
<laughs> Yer arıyorlar, yer gezmiyorlar.
Tamam işte geziniyorlar, bak bakıyorlar.
Aha, aha, dalacak yer arıyorlar.
Nasıl girsek diye.
<laughs>
Geçemediler ya. Ya o tellerin arasından çok zor geçemezler onlar. Böyle güçleri yok yani.
Benim şimdi benim bakayım. Öyle bir aralık galiba şurada vardı herhalde. Dur bakayım. Kardeşim bir. Yok. Şuradan geçebilir mi? Mümkün değil.
Abi buraları bir toparlayalım ya. Hı? Değil mi?